Altyapı faaliyetlerini geliştirilmesini konu alan protokolün imza törenine hepiniz hoş geldiniz.
Şehitkamil Belediyesi ve Gaziantep Futbol Kulübü arasında imza altına alınan işbirliği protokolü, futbol branşı özelinde sporcu altyapısının gelişimine büyük katkı sunacak. Yeşil sahada yapacak çalışmalarla geleceğin yıldızları hedeflerine daha emin adımlarla ilerleyecekler. Kırmızı siyahlı ve yeşil beyazlı kulüplerin teknik ve idari kadrolarının uzun süredir üzerinde çalıştığı protokol metninde yer alan faaliyetlerin startı, Beykent Stadyumunda Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Memik Yılmaz, Şehitkamil Belediye Spor Kulübü Başkanı Hüseyin Rahmi Açıkkol, Gaziantep Futbol Kulübü Yönetim Kurulu üyeleriyle çok sayıda teknik adam ve sporcunun katıldığı törende verildi. Protokol imza töreninin ardından yapılan dostluk maçının başlama vuruşunu ise Başkan Fadıloğlu ve Başkan Yılmaz yaptı. Protokol imza töreninde tribünlere seslenen Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, milletin imkanlarının şehrin takımına hizmet ettiğini ifade etti. Başkan Fadıloğlu konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Şehitkamil Belediyesi olarak futbola, spora destek noktasında tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte şehrin emrindeyiz. Şehitkamil Belediye Spor Kulübü bünyesinde U ondan U on dokuza kadar hocalarımızın desteğiyle etkinliklerimiz devam ediyor. Bizim amacımız bu işin mutfağında olmak dedik. iki bin dokuz yılından bu yana çok şükür mutfağında olmaya devam ediyoruz. Ama bu işin sahnesi olan noktada Gaziantep Futbol Kulübü gibi kurumlarımıza biz altlık hazırlamak için buradayız. Şu ana kadar bizim kendi bünyemizden, taramalardan çıkan sporcularımızla yaklaşık otuz sporcumuz üst liglerde görev aldı. Amacımız bundan sonraki safhada da bu imzalayacağımız protokolle birlikte Gaziantep Futbol Kulübü'nün hiçbir ayrım gözetmeksizin Şehit Kamil'in altyapısı Gaziantep Futbol Kulübü'nün altyapısı olarak kabul ediyoruz. Bu konuda bizde yetişen sporcularımızın Gaziantep Futbol Kulübü'nün değişik birimlerinde oynamasında veya bizim sahalarımızın, bizim fiziki şartlarımızın kullanılmasında hiçbir ayrım gözetmeksizin Gaziantep Futbol Kulübü'nün emrinde olduğunu ben huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Kaynak bu milletinse bu milletin evlatlarına hizmet edecek. O noktada hiçbir ayrımız gayrımız yok. Diğer açıklamalarda da yine başkanımız da az önce sohbet ederken Gaziantep Futbol Kulübü'nün ihtiyaçları noktasında da lojistik olarak emirlerinde olduğumuzu, yine milletin imkanlarının Milletin takımına hizmet edeceğini buradan deklar etmek istiyorum.
Yeşil sahada yerini alan gençlerle yakından ilgilenen Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Memik Yılmaz, protokol imza töreni esnasında yaptığı konuşmada Şehitkamil Belediyesi'nin spora büyük destek verdiğini vurguladı. Başkan Yılmaz açıklamasını şu sözleri kullandı.
Öncelikle Şehitkamil Belediye Başkanımız Muhammed Rıdvan Fadıloğlu'nun bize böyle bir imkanı sunduğu için çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah böyle güzel şeylerin devamını temenni ediyoruz efendim.
Buyurun efendim.